Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle otomotiv dünyasının en büyük merak konularından birini ele alacağız. Tekerlek içi hub motorlar. Geleceğin teknolojisi olarak lanse edilen, devrim yaratacağı söylenen ama bir türlü yaygınlaşamayan bu teknolojinin hikayesini birlikte keşfedeceğiz. Bu teknolojinin geçmişi sandığınızdan çok daha eskiye dayanıyor. Aynı elektrikli otomobiller gibi. 1900 yılında Porsche'nin kurucusu Ferdinand Porsche zamanın çok ötesinde bir vizyon sergiliyordu. İlk elektrikli otomobillerden birini tasarlarken kurşun asit bataryalarının sınırlamalarını aşmak için menzil artırıcı bir sistem geliştirdi. Bugün buna Range Extended EV diyoruz. Ama bu aracın asıl devrimci yanı tekerlek içi motorlar kullanmasıydı. Ferdinand Porsche'nin bu vizyonu aynı zamanda dünyanın ilk 4 çeker aracının doğmasına da vesile oldu. Düşünün, 1900 yılında bugün Tesla'nın bile tam anlamıyla başaramadığı bir teknolojiyi hayata geçirmeye çalışıyordu. Bu motorlar geleneksel gövde içi motorlardan tamamen farklı bir yaklaşım sunuyordu. Hub motorların temel mantığı oldukça basit. Güç üretimi doğrudan tekerleğin içinde gerçekleşiyor. Bu da şaftlar, diferansiyeller ve karmaşık güç aktarım sistemlerine olan ihtiyacı ortadan kaldırıyor. Teorik olarak mükemmel bir çözüm gibi görünüyor, değil mi? Peki o zaman neden bugün yollarda bu teknolojiye sahip araçlar görmüyoruz? Dilerseniz bir de ona bakalım. İlk olarak hub motorlarının sunduğu avantajları detaylıca inceleyelim. Bu teknolojinin neden bu kadar ilgi çekici olduğunu anlamak için önce faydaları bilmemiz gerekiyor. Birincisi yer kazanımı ve tasarım özgürlüğü diyebiliriz. Hub motorların en büyük avantajlarından biri araç içerisinde muazzam bir yer kazanım sağlaması. Geleneksel bir elektrikli araçta motor, güç aktarım sistemi, diferansiyel ve şaft gibi bileşenler önemli bir hacim kaplıyor. Hub motorlarda ise bu sistemler tekerleğin içine sığdırılabiliyor. Bu yer kazanımı ne anlama geliyor? Öncelikle daha büyük bataryalar yerleştirilebiliyor. Elektrikli araçlarda menzil en büyük sorunlardan biri olduğu için bu ekstra yer batarya kapasitesi arttırımı için kullanılabiliyor. Alternatif olarak yolcu bölümü daha geniş tutulabiliyor. Bagaj hacmi arttırılabiliyor veya araç daha kompakt olarak tasarlanabiliyor. Tasarımcılar açısından da hub motorlar aslında şahane bir özgürlük sunuyor. Geleneksel motor yerleşim ve güç aktarım sistemi kısıtlamaları olmadan bunlar ortadan kalktığında araç mimarisi tamamen yeniden düşünülebiliyor. Hub motorlar otomotiv üreticileri için aslında başka bir önemli avantaj daha sunuyor. Platform basitleştirmesi. Farklı dingil mesafesine sahip araçlar tek bir platform üzerinde geliştirilebiliyor. Bu üretim maliyetlerini önemli ölçüde azaltıyor. Bir üretici aynı hub motor sistemini kullanarak hem kompakt araçlar hem de SUV'ler üretebiliyor. Geleneksel sistemlerde bu kadar esneklik elbette mümkün değil. Güç aktarım sistemi değiştiğinde tüm araç mimarisi yeniden tasarlanmak zorunda kalıyor. Hub motorların en çekici avantajlarından biri de enerji verimliliği. Geleneksel sistemlerde güç motordan çıkıp şanzıman, diferansiyel ve şaftlar aracılığıyla tekerleklere ulaşıyor. Bu her geçiş noktasında enerji kaybı anlamına geliyor. Hub motorlarda ise güç doğrudan tekerleğe aktarılıyor. Ara kayıplar minimum seviyede. Bu da elektrikli araçlarda kritik olan menzil performansını arttırıyor.
Aynı batarya kapasitesiyle daha uzun mesafe kat edilebiliyor. Bu verimlilik artışı sadece menzil açısından değil, şarj süresi açısından da avantaj sağlıyor. Daha az enerji tüketimi, daha az şarj ihtiyacı demek. Hub motorların en heyecan verici avantajı ise tekerleğin bağımsız olarak kontrol edilebilmesi. Geleneksel diferansiyel sistemler tekerlekler arasında güç dağılımını mekanik olarak yapıyor. Hub motorlarda ise bu kontrol tamamen elektronik ve tabii ki çok daha hassas. Bu ne anlama geliyor? Virajlarda dış tekerlekler daha fazla güç alabilir, iç tekerlekler daha az. Kaygan zeminlerde tutumunu kaybeden tekerlek anında tespit edilip gücü azaltılabilir. Hatta frenlemede bile bu motorlar rejeneratif fren olarak da kullanılabilir. Performans araçlarında ise bu teknoloji zaten devrim yaratabilir. Her tekerleğin milisaniye düzeyinde kontrolü başka türlü elde edilemeyecek yeni sürüş dinamikleri sunabilir. Peki bu kadar avantaja rağmen neden hub motorlar yaygınlaşamadı? Gerçekte bu teknolojinin çözmesi gereken ciddi teknik sorunlar var. Hub motorların en büyük problemi yaylanmamış kütle artışı. Yaylanmamış kütle, süspansiyon sisteminin desteklemediği, tekerlekle birlikte hareket eden bileşenlerin ağırlığı. Bu ağırlığın düşük olması sürüş konforu ve yol tutuş için kritik. Geleneksel araçlarda tekerlek, fren diski, kaliper gibi bileşenler yaylanmamış kütleyi oluşturuyor. Hub motorlarda ise bu listeye güçlü bir elektrik motoru da ekleniyor. Bu da tekerlekleri önemli ölçüde ağırlaştırıyor. Artan yaylanmamış kütle ne anlama geliyor peki? Süspansiyon sistemi daha ağır bir kütleyi kontrol etmek zorunda kalıyor. Yol kusurlarına karşı tepki süresi uzuyor, sürüş konforu azalıyor. Özellikle yüksek hızlarda bu durum çok daha belirgin hale geliyor. Ayrıca ağır tekerlekler araç dinamiklerini olumsuz etkiliyor. Dönme eylemsizliği artıyor, hızlanma veya yavaşlanma konusunda da performans düşüyor. Özellikle spor sürüşte bu dezavantaj çok belirgin hale geliyor. Hub motorların yaygınlaşamamasının bir diğer önemli nedeni de dayanıklılık sorunları. Geleneksel motorlar araç gövdesi içinde korunaklı bir ortamda çalışırken hub motorlar doğrudan yol koşullarına maruz kalıyor. Her çukur, her darbe doğrudan motora geçiyor. Bu da rulmanlar, rotorlar ve diğer hareketli parçalar üzerinde ekstra aşınmaya neden oluyor. Özellikle kötü yol koşullarında bu sorun daha da katlanıyor. Çevresel faktörler de hub motorlar için aslında büyük bir risk. Su, kar, tuz, çamur, tüm bunlar doğrudan motorla temas halinde oluyor. Geleneksel motorlarda bu tür tehlikelerden korunmak için çeşitli koruma sistemleri var. Hub motorları ise bu konuda koruma sağlamak anlamında zorlanıyor. Çünkü az önce de bahsettiğimiz gibi tekerleğin içinde. Özellikle kış koşullarında motorun elektronik bileşenleri bu tuzdan tozdan zarar görebiliyor. Su geçirmezlik de başlı başına bir mühendislik sorunu. Bir diğer konu ise elektrik motorlarının çalışırken ısı üretmesi. Geleneksel motorlarda bu ısı araç soğutma sistemiyle veya hava akımıyla giderilebiliyor. Hub motorlarda ise soğutma çok daha karmaşık bir problem. Tekerlek içindeki sınırlı alan etkili bir soğutma sistemi kurmayı zorlaştırıyor. Özellikle yüksek performans uygulamalarında bu sorun daha kritik hale geliyor. Aşırı ısınma motor performansını düşürüyor ve ömrünü kısaltıyor. Mühendisler akıllı tekerlek tasarımları ve soğuk hava yönlendirme sistemleriyle bu sorunu çözmeye çalışıyor. Ancak bu çözümler de maliyeti arttırıyor ve sistem karmaşıklığını arttırıyor. Hub motorların çalışması için yüksek voltajlı elektrik gerekiyor.
Bu elektriği bataryadan motora taşıyan kablolar sürekli hareket halinde. Süspansiyon hareketleri, direksiyon çevirme, tüm bunlar bu kablolar üzerinde stres yaratıyor. Zamanla bu kablolar aşınabilir, kopabilir. Daha da kötüsü kaza durumunda açığa çıkan yüksek voltajlı kablolar ciddi bir güvenlik riski oluşturabilir. Kurtarma ekipleri ve kazada yaralananlar için elektrik çarpması tehlikesi de var. Bu güvenlik risklerini minimize etmek için ekstra koruma sistemleri gerekiyor. Bu da maliyet ve karmaşıklık artışını bizi yeniden getiriyor. Son olarak hub motorların yaygınlaşamamasının en büyük nedenlerinden biri tabii ki ekonomik faktörler. Bu teknoloji henüz seri üretimde değil. Bu yüzden maliyetleri çok yüksek. Geleneksel elektrikli motorları yıllardır seri üretimde. Üretim süreçleri optimize edilmiş, tedarik zinciri kurulmuş. Hub motorlar için ise her şey sıfırdan başlıyor. Araştırma, geliştirme maliyetleri, özel üretim hatları, test süreçleri, tüm bunlar hub motorları geleneksel motorlardan çok daha pahalı hale getiriyor. Tüm bu zorluklara rağmen bazı cesur üreticiler hub motor teknolojisini denemeye devam ediyor. Bu girişimler gelecek için umut vaat ediyor. Renault 5 Turbo 3E adlı konsept aracında hub motor teknolojisini etkileyici bir şekilde sergiledi. Arka tekerleklere yerleştirilen iki hub motor her biri 268 beygir güç üretiyor. Toplam 536 beygirlik güçle 0-100 km hızlanması sadece 3,5 saniye. Bu konsept hub motorların performans potansiyelini de gözler önüne seriyor. Renault mühendisleri bu motorlar sayesinde aracın inanılmaz derece tepkisel olduğunu vurguluyor. Her tekerleğin bağımsız kontrolünü, sürüş dinamiklerine de yeni bir boyut açtığını söylüyorlar. Hyundai ise Uni Wheel adlı projesiyle hub motor teknolojisini daha geniş bir araç yelpazesine taşımayı hedefliyor. Bu proje teknolojinin günlük kullanım araçlarında nasıl uygulanabileceğini araştırıyor. Hyundai'nin yaklaşımı hub motorların dezavantajlarını minimize edecek akıllı çözümler geliştirmek üzerine kurulu. Özellikle dayanıklılık ve maliyet sorununa odaklanıyorlar. Elbette hub motorların en başarılı olduğu alan şu anda iki tekerlekli araçlar, elektrikli bisikletler, scooterlar ve motosikletlerde bu teknoloji yaygın olarak kullanılıyor. İki tekerlekli araçlarda yaylanmamış kütle sorunu daha az kritik. Ayrıca soğutma ve dayanıklılık gereksinimleri de daha düşük. Bu da hub motorlarının avantajlarının dezavantajlarından daha ağır basmasına olanak tanıyor. Bu başarılı uygulamalar teknolojinin tamamen işlevsiz olmadığını gösteriyor. Doğru koşullarda ve doğru uygulamalarda hub motorlar gerçekten de değer yaratabiliyor. Peki hub motorların geleceği nasıl şekillenecek? Bu teknoloji hiç yaygınlaşmayacak. Gerçekte hub motorların tamamen ortadan kalkacağını asla düşünemeyiz. Ancak yaygın benimsenmesi için önündeki engellerin mutlaka aşılması gerekiyor. Bu engeller teknolojik olduğu kadar ekonomik. Malzeme bilimindeki gelişmeler daha hafif ve dayanıklı hub motorların geliştirilmesine olanak tanıyabilir. Özellikle yaylanmamış kütle sorunu çözecek yenilikçi tasarımlar oyunun kurallarını değiştirebilir. Otomotiv endüstrisi elektrikleşmeye devam ettikçe hub motorlarda özellikle belirli niş alanlarda kendine yer bulabilir. Şehir içi ticari araçlar, performans otomobilleri veya özel kullanım araçları bu teknoloji için uygun alanlar olabilir. Düşük maliyetli hibrit çözümler de hub motorların şansını arttırabilir. Geleneksel bir yakıtlı araca minimum müdahaleyle elektrikli destek eklemek için hub motorlar ideal bir çözüm sunabilir. Sonuç olarak hub motorlar Ferdinand Porsche'nin 1900 yılındaki vizyonundan bugüne kadar gelen uzun bir yolculuk yaşadı. Bu yolculuk henüz bitmedi. Teknolojik gelişmeler ve yenilikçi mühendislik çözümleriyle bu teknoloji belki de gelecekte beklediğimizden daha önemli bir rol oynayabilir. Evet sevgili seyirciler, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşünceye dek eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve hatta yorumlarda bize yapıcı eleştirilerinizi paylaşmayı unutmayın.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.